Evet, bugünkü dersimizde isim cümlesinin yüklemi olan haberin çeşitlerini göreceğiz. Haber dediğimiz şey isim cümlesinin ikinci elemanı olan sonu Türkçe'de dir, dır gibi yargı bildiren kelimeye deniyor. Arapçada haber karşımıza dört şekilde geliyor. Bunlar birincisi müfret haber, tek kelimelik haber demek. Tek kelimelik haber. Anlam bakımından müfret değil. Yani anlam bakımından bakmayacağız. Yapı bakımından yani tek kelimeden oluştuğuna bakacağız. Müfret haber, tek kelimelik haber, isim cümlesi olarak haber, fiil cümlesi olarak haber ve şibih cümle olarak haber. Şibih cümle dolaylı tümleçe diyoruz. İçinde yer zarfları bulunan, harfi cerler bulunan yapıya şibih cümle denir. Şimdi bakıyoruz müfret haber, yani tek kelimelik haber nasıl gelmiş? Et-tabibu hazikun. O doktor maharetlidir, uzmandır anlamında. Hazikun uzmandır. Evet, ehildir anlamında. O doktor uzmandır. Dirdir takısını veren yapı bizim haberimiz oluyor. Ve tek kelimelik haber olduğu için bu anlamının tekil olmasına bakmıyoruz. Tek bir kelimeden oluştuğuna bakıyoruz. Tek bir kelimeden oluştuğu için biz buna evet müfret haber diyoruz. İkincisi tesniye bir cümle. El mühendisani hazikani, o iki mühendis uzmandırlar. Bakın ikili olması bizim için önemli değil. Tek bir kelimeden oluşması önemli. Tek kelimelik olan habere biz müfret haber diyoruz. Anlam bakımından önemli değil. Anlam bakımından müfret olup olmadığına bakmıyoruz. Evet, yapı bakımından tek bir kelimeden oluşuyor. Evet, o iki mühendis hazikani uzmandır. El muallimune hazikune, o öğretmenler çoğul, hazikune uzmandırlar. Bakın bu da çoğul gelmiş. Bize tekil, ikil, çoğul olması önemli değil. Haberin tek bir kelimeden oluşması önemli. Buna biz ne diyoruz? Tek kelimelik habere müfret haber diyoruz. Anlamının tekil, ikil, çoğul olması önemli değil. Evet, kelime olarak tek bir kelimeden karşımıza çıkması bizim için önemli. İsim cümlesi olarak haber. Evet, bakalım. Er-raculu, o adam. Ve şimdi o adam hakkında bilgi veriyor. Kutubuhu, kitapları kesiratun, çok olandır.
Adam kitapları çok olandır. Biz Türkçe'de tabii bunu şu şekilde kuruyoruz Türkçeleştirirken. O adamın çok kitabı var. O adamın çok kitabı var. Ama birebir çevirirsek motamot, kelime kelime. Er-raculu, o adam, kutubuhu, buhu ait zamiri yani dönen zamir. Kime dönüyor? Adam kelimesine. Onun, kimin? Adamın. Kutubuhu, kitapları. Kutup kelimesi gayri akil yani akılsız çoğulu olduğu için tekil müennes sayılır. Ve onun yanına gelen haberde ne yapılıyor? Müennes geliyor bakın. Kesiratun. Kutubuhu kesiratun. Kesiratun dememizin sebebi kutup kelimesi akılsız çoğul olduğu için onun yanına gelen haber ne oluyor? Tekil müennes hiye gibi gözüküyor. Tekil müennes hiye olarak görünüyor, sayılıyor. Evet. Bütün cansız varlıkların, eşyaların ve hayvanların, meyve sebzelerin çoğulunu biz müennes tekil sayıyoruz. Hiye gibi görüyoruz. O şekilde. Bu yapıya da ne diyoruz? Kutubuhu kefira, kitapları çok, isim cümlesi. İçinde hiçbir fiil yok. Kutubuhu kefiratun, onun kitapları çok. Adam kitapları çok olandır ya da adamın kitapları çoktur diyoruz. Fiil cümlesi olarak haber. Evet, fiil cümlesi olarak yani fiil olarak karşımıza geliyor. Bakalım. El fellahu, o çiftçi, yahrusu, ekiyor. El arda. Evet, bu tabi el arda olacak. Orada bir yanlış hareket koymuşuz. Burası üstün olacak. Evet. Toprağı adam, çiftçi ekiyor. Burada fiilimiz müptedadan sonra gelen bir fiil. Fiil olarak ne yapıyoruz? Haberimiz fiil olarak gelmiş. Evet. Ettairu şibih cümlesi olarak haber nedir? Şibih içinde harfi cer barındıran ve biz ona Türkçe'de dolaylı tümleç diyoruz. Nerede sorusunu cevap veren yapıya şibih cümle diyoruz. Ettairu, o kuş, alel husni, dalın üstündedir. Evet, dal üstündedir. Nerededir? Dalın üstündedir. Bir nokta. Yani yargıyı bildirdi ve bitirdi. Bu ala harfi cerli yapı. Şurası şibih cümle oluyor. Şibih cümle olarak haber gelmiş. Ettairu alel husni. Evet. Kuş dalın üstündedir.
Evet, şunu düzeltelim. Evet. El arda. Toprağı. Toprağı ekiyor diyoruz. Evet, haber çeşitlerimiz bu şekilde. Tekrar baştan alırsak üç değişik şekilde geliyor. Müfret haber, tek kelimelik haber, tek bir kelime yapısından oluşacak. Anlamının tekil, ikil, çoğul olması önemli değil. Tek bir kelimeden oluşacak. İsim cümlesi olarak haber. Müptedadan sonra, evet, bunların hangisi müpteda? Birincisi de et-tabib, el-mühendisane, el-muallimune. Bunlar müpteda, yani isim cümlesinin öznesi demek. İkinci elemanlar haber. Buradaki haberin çeşidi müfret haber, tek bir kelimelik haber demek. Er-raculu yani isim cümlesinin öznesi. Kutubuhu kesiratun isim cümlesi olarak haber gelmiş. Adam kitapları çok olandır. El-fellahu yahrutul arda. O çiftçi ekiyor toprağı. O çiftçi burada nedir? Müpteda. Yani isim cümlesinin öznesi. Yahrusu haber ne olarak gelmiş? Fiil olarak gelmiş. Şibih cümle et-tairu o kuş alel gusni dalın üstündedir. Nerededir? Dalın üstünde. Burası içinde harfi cer barındıran yapıya şibih cümle diyoruz. Türkçesi dolaylı tümleç, Arapçası şibih cümle, yani cümleye benzer demek. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. İyi günler diliyorum.